Adıyaman'ın Kahta ilçesinde belediye binasının minibüsçüler tarafından yakılmasının ardından Belediye Başkanı Yusuf Turanlı açıklamalarda bulundu. Açıklamadan önce hasar tespiti için belediye binasını gezen Turanlı'nın üzüntüsü gözlerden kaçmadı. Daha sonra belediye binasında ve zabıta müdürlüğünde açıklama yapan Yusuf Turanlı, "Ben bugün yapılan olayı tamamen lanetliyorum. İlimiz, ilçemiz bu tür şeylere alışkın değil. Ama ne yazık ki istenmeyen bir olay. Bu olayı tasvip etmiyorum" şeklinde konuştu.
Bunun üzere e, öncelikle ben Kahta halkına geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Çünkü burada daha ziyade Kahta halkını mağdur etmek adına yapılan bir olay. Ben yapılan olayın tamamen cehaletten fazla ileriye gidecek bir olayın olmadığını da özellikle altını çiziyorum. Ama tamamen tertipli yapılmış bir şey. Bu insanların cehaletine bağışlıyorum. Ama en büyük umudumuz, en büyük tesellimiz e, kimsenin can kaybının olmayışı. Zehirlenme olayları olmuş. Birkaç arkadaşımızın ayağında çatlaklar var. Ama bizi en büyük sevindiren olay ki kimsenin canına zarar gelmemiş. Bu bizim için sevindirici bir olay. Ben konuyla ilgili teferruatlı açıklamayı da sizlere yapacağım. Bu süreç nereden geldi, nereye kadar geldi? Bu konuyla ilgili de size geniş bir bilgi vereceğim. Çünkü Türkiye'nin gündeminde Kahta var. Ama Kahta'nın bu şekilde anılması beni ziyadesiyle üzüyor. Çünkü Kahta'da bugüne kadar bir terör olayı olmamış, yaşanmamış. Ama günümüzdeki yaşanan olay terörden daha kötü. İnsanların Madımak Oteli'ndeki hareket gibi giriş yolları kapanmış minibüslerle ve ben o insanları yukarıya davet ettiğim halde eylemlerini de gerçekleştirmiş bulunuyorlar. İtfaiye ekibi zamanında ulaşamadı çünkü yollar kapalı. Ee, ama en büyük sevindirici olayımız bu olayda can kaybının olmayışı, o gecikmeye nazaran istinaden de vatandaşlarımız kimi kendi imkanlarıyla, kimi de e, olay mahalline ulaşımı engellenen itfaiyenin geç gelmesiyle birlikte zehirlenmeler olmuştur. Ama Allah'a çok şükür e, insanlarımız sağ, e, olay yargıya intikal etmiştir. Bundan sonraki süreç yargı sürecidir. Bizim kimseyle bir hasmımız yok.
Ve biz Kahta'ya hizmet etmenin mücadelesi içindeyiz. Ve bu mücadeleyi verirken böyle bir olay gerçekleşmiş. Ve gerçekleştiği günde inanın ben ziyadesiyle üzüldüm. Çünkü dışarıdaydım. E, bu konudan bahsedildi. Hemen olay mahalline geldim. Ve gelirken de insanlara yukarıya davet ettim. Buyurun oturup bu konuyu birlikte çözelim. Oturup anlaşarak çözelim. Yani bu kaba kuvvetin artık günümüz tarihinde kabul görmediği, gel gelelim bu devletin işi olduğunu, artı onlara yapılan herhangi bir haksızlık yok. Belediye meclisinin oy birliğiyle almış olduğu kararla bu e, şey alınmıştır. İçeriye geçtiğimizde de size geniş çaplı bu konuyla ilgili teferruatlı açıklamalarımı yapacağım.